Arkadaşlar bugün videoma hoş geldiniz. Bugün Sasuke'nin evini gezeceğiz. Böyle kadını sohbet. Böyle arabası burada. Dur şunu bırakayım. Dur. Ne bırakayım? Şunu sallama araba. Kuş varmış. Kuşları var. Aa dur. Nasıl? Aa böyle bir şey var. Neyse. Evine giriyorum. Böyle yatak. Bakalım. Bir şey falan izliyorsun. Şunu çalayım. Tamam, bu kadar. Televizyonu. Oturma yeri. Buraya oturulmuyor mu be? Oturuluyor. Dur. Çıkmadı. Bak otur diye bir şey çıkıyor. Hadi ama ya. Çıksana. Tamam, bunlara da oturuluyor da oturamıyorum. Böyle evi bu kadar. Böyle burayı da göstereyim. Böyle. Şarkı çok iyi. Son bir tur daha atıyorum. Böyle. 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 Sasuke bir hediye bırakıyorum. Like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.